Kolay gelsin. Kolay gelsin. Kolay gelsin. Bugün asfalt ekibimizle birlikte Yeniçağa ilçemizdeyiz. Değerli başkanımız Recai Çağlar'la birlikte ben öncelikle kendisine geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum tüm Bolu halkı adına. Bugün de asfalt ekibimiz burada çalışmalarını yapıyor. Daha önce Mudurnu ilçemizde, Seben ilçemizde, Dörtdivan ilçemizde ve Mengen'de çalışmalar yapmıştık. Burada da yaklaşık 2000 tonluk bir asfalt serimi gerçekleşiyor. Protokol gereğince biz de onu asfalta çevirip Yeniçağımıza serme işlemini yerine getirdik. Bu iki belediyenin bir işbirliği. Sonuçta bu araçlar sadece Bolu Belediyesi'nin araçları değil, aynı zamanda Yeniçağa Belediye'mizin, Yeniçağlı hemşerilerimizin araçları. Bundan sonraki süreçte de Yeniçağa Belediye'mizle istişaremiz, ilişkilerimiz devam edecek.
Benim hastalığım sürecinde yardımlarınızdan dolayı da ayrıyeten teşekkürlerimi arz ediyorum. Allah sizlerden razı olsun. Belediyelerde işbirliği çok önemlidir. Yani bunun partisi olmaz. Belediye başkanları halkın hizmetkarıdır. Bu konuda da Sayın Başkanımız bize yardımcı olduğu için huzurunuzda Yeniçağa halkı adına teşekkürlerimi arz ediyorum. Burada ilçe başkanım Hakan Karamanoğlu da var. Cumhuriyet Halk Partisi ilçe başkanımız. Uyum içerisinde Yeniçağımıza, Bolu'muza hizmet etmenin sevincini ve gururunu yaşıyoruz. İnşallah daha güzel hizmetlerde yapmak bize nasip eder Allah.